Evet arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan rap oynuyoruz.
Evet.
Yusuf al sağlığı. Her iyi ganimet çıksa var. Yüzük var. O ne lan? Tekli oda. O.
Dolaplı oda.
Kral tacı, top.
O.
O söven kurbağa.
O havada tuttum. <laughs>
Ben onu yaptım bir ara.
Oğlum havada tutmak çok yetenek ister.
Ben yaptım. Al sen kral tacı.
Kafamda.
<laughs>
Ama bekle, tekli oda yok mu?
No items, no tekli odos. Yok.
Odos.
Bir şey var mı? Yok.
Yok. Kapıları kırmamız lazım.
Ne gerek yok.
Olmuyor mu?
Oradan
Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Oğlum hiçbir şey bulamadık lan.
Oo, gramofon.
Gramofon.
Ay. Devam.
Dur.
Ekstra. <laughs> Ekstra yetmiyor. Şanslı çocuk. Bir kere dokundun mu?
Evet bir kere.
İkinciye dokundum. Yusuf al şunu. Ay. Ben dokundum.
Dur, dur gel, sanki yatağın altında bir tane item gördüm. Yokmuş tamam.
Yok.
Ekstra yetiyor mu? Bombayı çıkarsa yetiyor, gel.
Yetiyor. Dur bekle, bombayı düzledim. on bir dört K geri öde.
İnşallah benim elim kaymaz da bombayı patlatmam.
İnşallah yani.
Sen yanlışlıkla buradan tutacağım diye burnuna dokunuyorum.
Okey. Saklan aga. Ben olur olmaz saklandım. Düşünsene mülayimler geliyor mu?
Ultra ultra patlarız var ya, ultra patlarız.
<laughs>
Bak bak nasıl durdu. Kafasının üstü.
Oğlum <laughs> mezarını da ters döndürürüz.
Mezarında değil.
Evinde.
Allah.
No problem. Zaten parası önemli değil ki şu anda.
Önemli olan patlaması.
Hmm. Sağdan devam ettiğini gör.
Mağara. Aa gergedan. Gergedan.
Gor goril Eda.
Al sen gergedanı.
Aldım.
Burada var item.
Al o zaman. Burada da var.
Bu gergedan.
Çocuk.
O arkamdaymış.
Çektim seni.
Yo. Kapıyı kapadım.
Değil mi?
Hayır. Çekiyordu az kalsın. Allah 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 Allah.
Gitti mi? Gitti.
Ah.
Gitti mi?
Evet evet gitti. Ah mahrem ya.
Yalnız ekstrak yeri orada değil.
Biliyorum.
He.
Item var oğlum burada.
Oha.
Dur dur burada bir sürü item var.
Dark ganimet çıkmış.
Aga biz bombayı nasıl alacağız? Zevzek zekalı.
Boş ver Keloğlan. Şöyle kaldırdım gergedanı. Koydum gergedanı.
Oğlum düz koysana.
Düz nasıl koyalım oğlum?
Düşer bu buradan.
Aa, uçan kafa. Patlat.
Bekle sen patlat.
Ben ölüyorum. Ben öldüm.
Nasıl öldün aga?
Patlat oğlum. Bu taraflarda. Gelecek yalnız. Geliyor orada. Patladı. Öldü mü? Öldü.
Yes.
Arabanın değerine bak. Değeri kaç kürenin?
yedi bin iki yüz de. Gel gel. on üç bin. Tamam.
Koy şunu da. on beş bin, hadi bakayım. Kafan.
Kafan nerede kafan?
Arkanda zeki zekalı. Zeki zekalı ya.
Ah, kır
Zeki zekalı.
kırmızı kafalı.
<laughs> Ya. <laughs> Elinin ayarsızlığı ya.
Allah. Çok fena.
Ha.
Allah.
Ha gayret. Ha gayret.
Heh.
Bence oradan düşecek o. Düşeceği kesin bu arada. Garantili.
Oğlum aşağıda toplar var.
Devam et. Tepten bak bakalım. Son map'ler neresi? Düşecek. Düştü. Düşmedi. Sıkıştı orada. Tamam.
Ah.
Sağ klik. Yusuf.
Oğlum üç yüz seksen yedi.
Tamam. Bırak. Şu an sağlamda bence artık.
Daha çok oda var ya.
Yetişir. Yani inşallah.
Onlar gergedan var da.
Tekli odalara git. Tekli. Aga sağında tabak var.
Tekli oda yok.
Tabak var. Tabak arkanda tabak var.
Oğlum tabak sığmaz.
Sar lan. Oğlum altı Allah Allah. Yusuf. Oğlum sende keçi inadı mı var?
Evet taşıyacağım dur. Aynen benim keçi inadı var kanka.
Keçi inadı var zaten. Başka ne inadı olsun?
Kafa? Hah. Burada.
Aç.
Açmayacağım.
Var ya ben de sana aynısını yapacağım. Ekstra yerinde uyandırmayacağım seni var ya. Eğer beni...
Oğlum uyandıracağım, uyandıracağım.
Tabağı al.
Bekle ilk gergedanı alacağım. Gergedan daha önemli.
Gergedan var mıydı ki başka? Hı, iyi.
Allah.
Değeri kalmadı kanka.
Allah.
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 Değeri kalmadı, değeri kalmadı.
Allah.
Aga kır orada ne işine yarayacak?
Oğlum daha dört bin var lan, ne kırı? dört bin doksan var daha.
dört bin kaç?
Tabak nerede tabak?
Tepten bak.
Gözükmüyor.
Gözüküyordur.
Gözükmüyor.
Bak. Orada değil.
Nerede nerede tabak?
Gir odaya. Altta, altta.
Ya sen bunu nasıl gördün be adam?
<laughs> Sende olmayan gözü biz veriyoruz aga.
Adam Allah.
Yalnız o kırılır. Vallahi yemin diyorum sen hiç söz dinlemeyen bir adamsın. Beni bekle.
Aga. Yo beklemeyeceğim.
Koy arabayı. Oğlum bekle lan. Ben seni bekliyordum.
Hayır. Araba patlayacak dur.
Başka item mı var ki?
Hayır araba patlayacaktı dur.
Ne olacak araba patlayınca Allah Allah.
Ba- bazı itemler dışarıda kalıyordu ha. Bekliyorum.
Uçan kafa gelip beni öldürürse senden bileceğim. Oğlum on iki bin dört yüz kırk bir oha. Fazla. Bekle.
Tamam. Bekliyorum.
on dokuz K.
yirmi altı çok az.
Neredesin lan? Hah, buldum seni gel.
Uçan bombalı.
Kafa.
Uçan bombalı ne oğlum ya? Uçan bombalı.
Hı, kafa oğlum o.
Nereden görüyorsun oğlum?
En son geldim ya. Rahatlıkla gördüm. Ne tarafa gidiyorsun lan? Hmm.
<sighs> Bizim gideceğimiz yöne gidiyor.
Hayır.
Sıçtık. Bizim gideceğimiz yöne gidiyor.
Evet.
Gördüm.
Görüyor musun?
Hayır.
Belli ki bayağı uzaklaşmış.
Oğlum ne ara? İki dakika bakmadım sadece. Işınlanmış o zaman. Gel.
Görüyor musun? Hı?
Hayır. Hayır.
Hmm, aga be. Gördün mü?
Hı hı. O mutfaktaymış.
<laughs> Ha. Aga be.
Sağda mutfaktaymış.
Sandviç yerdik. <laughs> Sandviç.
<laughs> Abi daha karpuz kesecektik. Nereye?
Aga karpuz değil de kavun kavun. Kavun.
<laughs> Buraya gelsin.
<sighs> Daha mantıklı. Buraya gelsene be.
Görelim nerede.